Türk-Alman İş İnsanları Derneği bu sene otuz beşinci yılını kutluyor. Üyeleriyle birlikte Türk-Alman ekonomisine büyük katkılar sağlayan T D U'nun otuz beşinci yıl galası nerede ve ne zaman gerçekleşecek? Kuruluşundan bugüne önemli projelere imza atan T D U'nun yeni projeleri neler? Türk iş insanlarının Almanya ekonomisine katkısı ne kadar? T D U Başkanı Cevdet Koçaş, T D U Başkan Yardımcısı Sezai Tatlı, Yönetim Kurulu üyeleri Hasan Cengiz ve Uğur Aydın'ın katılımlarıyla İş Dünyası ve Girişimcilik, Ali Osman Yayla'nın sunumuyla Çarşamba günü saat yirmi bir otuzda Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.